Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Ekim 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Ekim ayı genel olarak yakın çevreniz, ailevi konular, biraz eğitimle ilgili mevzular sizin için önemli olacak gibi görünüyor. Bu ay geneline baktığımızda biraz hani kendi iç dünyanıza, özel yaşamınıza daha fazla odaklanabilirsiniz. Duygusal süreçleriniz çok güçlü çünkü Jüpiter de zaten burcunuzda. Bu size bir yandan manevi anlamda bir derinleşme imkanı verirken aynı zamanda şansınızı da arttırıyor. Özellikle sevgi, güven, şefkat, empati gibi konularda çevrenizden daha fazla destek beklerken bunları alabileceğiniz bir süreçtesiniz ama siz de onlara karşı daha korumacı, daha cömert, daha verici olduğunuz bir süreçtesiniz. Ayın 23'üne kadar Güneş Terazi burcunda, 4. evinizde.